Ortalama 10 net artışı yakalıyor. Sen de bu sistemi oturtmak istiyorsan birebir destek alabilirsin. Türkçe paragraf soruları Türkçenin temelidir. Her gün minimum 20 paragraf sorusu çözmelisin. Ayrıca dil bilgisi için konuyu çalıştıktan sonra hemen test çözümüne geçmelisin. KPSS dil bilgisi konularında fazla derine inmiyor. Ama temel bilginin sağlam olması gerekiyor. Matematikte başarı formül ezberlemek değil, mantığı anlamakla gelir. Özellikle problemler kısmı KPSS'de belirleyici oluyor. Günlük olarak 10 problem sorusu çözmeni tavsiye ederim. Geometri sorularını da boş geçme. Her yıl 4-5 netlik avantaj sağlayabilir. Tarih kronoloji çok önemli. Kronolojik sıralamayı iyi öğren. Tarihte bir olayın sebep-sonuç ilişkisini kavramadan ezber yapma. Her konudan sonra en az 30 test çöz. Tarihi hikaye gibi öğrenirsen aklında kalır. Coğrafya, görsel hafızanı güçlendirmek için haritalarla çalış. Soru çözümlerini haritalarla eşleştir. En çok çıkan konular nüfus, yer şekilleri,